Merhaba Bedia Hanım. Kapıda mı kaldınız? Benim anahtarım var.
Seni bekliyordum mülayim efendi. Kirayı getirdin mi?
Getirmedim.
Öyleyse eve giremezsin.
Gel. Oo mülayim bey, hoş geldiniz. Maşallahınız var mülayim bey. Biraz evvel raporlarınızı tetkik ettim. Demir gibisiniz. Ne şeker ne üre. Kalbiniz de saat gibi. 100 sene daha yaşarsınız mülayim bey. 100 sene! Sizdeki bünye tıp tarihinde bile görülmemiştir. Demir gibisiniz.
Bir yanlışlık olacak, latife ediyorsunuz.
Raporlarınız burada beyim. Adınız Mülayim Ters değil mi?
Evet.
Öyleyse tamam. Yanlışlık ne demek? Biz eşek miyiz?
Galiba.
O ne?
Hem de eşşoğlu eşek.
Ne? Ölmüş. Nasıl ölür? Nasıl ölürsün? Dosyaya göre ölmemen lazım. Konuş, konuş da mahcup et bizi. Tıbba hakaret. Doktorluğa ihanet bu.
Ne yapalım efendim?
Çöp tenekesine atın.